Yukarıdaki özellikleri verilen mücadele aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyorum. Osmanlı Devleti'nin galip geldiği son savaştır. Yani kazandığı son savaş. Güzel. Mustafa Kemal Paşa'nın gençlik hayatımın en heyecanlı günlerini yaşadım. Yaşımın küçük olmasına rağmen bu savaşa katılmayı çok istemiştim. Aha da soru çözüldü. Dostlar, Mustafa Kemal'in katılmayı çok istemesine rağmen katılamadığı savaş Dömeke Meydan Savaşı'dır. 1897. Hatta bu mücadele Osmanlı'nın yapmış olduğu son meydan savaşıdır. Kiminle yapacağız? Yunanistan'la. Şöyle ki Yunanistan Girit'i kendine bağlamak amacıyla Osmanlı Devleti'ne saldırır. Biz de Yunanlarla Dömeke Meydan Savaşı'nı yapacağız. Ve Osmanlı Devleti bu mücadeleyi kazanacak hocalarım. O işte son galip geldi diyor ya. Bu bilgiye ulaşabilirim. Girit'e özerklik verilmesine sebep olan savaştır. Yani bu şöyle. Biz Girit'e ilk olarak 1878 Halepa Fermanı'yla aslında özerklik veriyoruz. Yani bu bilgi yanlış bir bilgi. Ama Dömeke Meydan Savaşı'ndan sonra da İstanbul Anlaşması imzalanıyor. Bu anlaşmayla beraber de Girit'e özerklik verilmesini devam ettiriyoruz. Yani sürdürüyoruz. Hani Girit'in özerk yapısı devam etmiştir dese mesela bu cümle çok daha güzel bir cümle olurdu. Ama sebep olması deyince tam olmamış. Bu durumda cevabımız B seçeneği olur hocalarım. <clears throat> Kırım Savaşı biliyorsunuz 53-56 Osmanlı-Rusya Savaşı, Paris Anlaşması imzalanır. Paris Anlaşması önemli bu arada çünkü Osmanlı'nın cephede kazanmasına rağmen masada kaybettiği bir anlaşmadır. Hatta ıslahat fermanını falan yayınladık bunun için. 93 Harbi 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı. Sonunda önce Ayastefanos sonra da Berlin Anlaşması imzalanır İngiltere'nin aracılığıyla. Nizip Savaşı Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın Osmanlı ile yaptığı savaşlardan biridir. Çok önemli değil. 27-29 Osmanlı-Rus Savaşı dostlar, bu savaşta Yunanistan'ın bağımsız olmasına neden olan Rus Savaşı'dır. Çünkü bu savaşın sonunda Edirne Anlaşması imzalanır. Bu anlaşmayla beraber Yunanistan'a bağımsızlık, Romanya, Sırbistan, Karadağ'da özerklik verilir. Zaten hatırlarsınız. Altıncı sorumuzun cevabı bu durumda B seçeneği olur.